Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomda Minecraft'ta lüks ev yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce lütfen arkadaşlar kanalıma abone olun arkadaşlar. Bir de arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Evi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ev çok güzel bir ev olacak yani. Videoyu sonuna kadar izleyin bence. Yani söyleyemedim bir türlü. Yani arkadaşlar evi yani çok iyi bir ev yapacağım yani. Evi çok iyi yapacağım yani arkadaşlar. Şu an arkadaşlar ev kötü gibi gözüküyor ama yani video sonuna kadar izlerseniz yani nasıl bir ev olduğunu görürsünüz yani iyice. Yani çok iyi bir ev olacak yani. Arkadaşlar bir de üst kat yapacağım. Arkadaşlar yanlarında camlar koyacağım yani. Bir de teras gibi bir şey yapacağım yani. Arkadaşlar bir de üst kat yapıyorum. Şimdi üst katı yapıyorum arkadaşlar. Neredeyse burası da bitiyor arkadaşlar. Şimdi çatıyı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar camları koyacağım. Bu sıra bitti arkadaşlar. Sırada bu sırayı yapıyorum. Bu sıra da bitti arkadaşlar. Sırada bu sırayı yapıyorum. Bu sıra da bitti arkadaşlar. Bu katın son sırasını yapıyorum. Sırada alt katı yapıyorum arkadaşlar.
Bu sıra bitti arkadaşlar. Sırada bu sırayı yapıyorum. Bu sıra da bitti arkadaşlar. Sırada camların son sırasını yapıyorum. Sonra arkadaşlar bu katın yerlerini yapacağım. Ondan sonra da arkadaşlar son olarak teras yapacağım eve. Şimdi terası yapıyorum arkadaşlar. Ya da arkadaşlar önce şurayı yapayım. Buradan sonra da terası yapıyorum arkadaşlar. Şöyle yanına yapayım. Yani yan tarafı böyle evin. Böyle üst katı olacak yani arkadaşlar. Evin üst katında olacak teras. Şöyle küçük bir teras yapacağım arkadaşlar. Bu kadar yeter. Burayı da yaptım arkadaşlar. Kapıyı da koydum. Şimdi alt katın kapısını koyuyorum. Alt katın kapısını da koydum arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Hepinize görüşürüz.